Yani Zelenski'nin oraya gelmesi, orada NATO'da işte bir gündem olması Rusya'nın işine gelmedi. O da diplomatik olarak buna bir cevap verdi.
Türkiye'nin İsveç onayı aslında olumsuz etkiledi durumu.
Olumsuz etkiledi tabii ki, yani şundan dolayı NATO büyüyor diyor.
Etkisi oldu tahıl koridoru anlaşmasına.
NATO en büyük Rusya'nın düşmanı veya hasmı diyelim. NATO büyüyor. NATO'nun büyüdükçe Rusya'nın etrafı çevriliyor.
Evet.
Ya bir müddet sonra Ukrayna'da belki alınabilir. Yani bu iki sebepten dolayı hem NATO zirvesi hem de savaşın uzamasından dolayı Putin de kendi kozlarını, uluslararası kozlarını oynuyor. Yani tahıl koridoruna. Ha bunu yine çözerse Sayın Cumhurbaşkanı çözebilir. Yani o çözülebilir mesajını verdi. Ama Kremlin biraz sert bir açıklama yaptı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Kesinlikle böyle bir şey olmayacak diye ama bir müddet sonra da yani sonuç itibariyle bu yolun açılması gerekiyor. Bir müddet sonra da bunun açılacağına inanıyorum ben ama ne kadar sürer, nasıl bir şey olabilir onu bilmiyoruz tabii ki. Şimdi ikinci konuya gelelim. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan ve Katar gezisi. Şimdi bu çok önemli bir gezi bir kere. Hem bunun sonuçları çok değişik, çok geniş bir yelpazede ele alınması lazım. Ekonomik sonuçları var, siyasi sonuçları var, bölgedeki liderlik anlamında sonuçları var. Şimdi Trump zamanında Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan Türkiye'ye karşı soğuk ve hatta düşmanca tavırlar takındı. Yani mesela çok da hadsiz hareketler yaptılar. Mesela hatırlıyor musunuz bilmiyorum, bir Cemal Kaşıkçı olayı oldu. Cemal Kaşıkçı olayını bizim üzerimize yıkmaya kalktılar. Ondan sonra biliyorsunuz orada bir sürü şeyler döndü, filmler döndü, bir şeyler yaptılar orada. Sonuçta adamı katlettiler filan. Sonuç itibariyle bizimle araları çok fazla iyi değil ama bu hadsizliği Türkiye gibi bir devleti ama bizim Milli İstihbarat Teşkilatımız, bizim devlet yapımız bu cinayeti çözdü ve onlara karşı tokat gibi verildi. Ama şimdi orada tabii bir de etkiledikleri, domine ettikleri bir takım ülkeler var. En başta da Mısır. Peki Mısır niye önemli? Akdeniz'deki petrol rezervleri, doğal gaz rezervlerinden dolayı çok çok önemli. Yani biz tamam Libya ile bir anlaşma yaptık ama sonuç itibariyle Mısır da orada çok önemli bir rol oynuyor. O da bu ilişkilerin, bu ziyaretin sonuçlarından bir tanesi olacak ve Mısır'la da biliyorsunuz bir sıcak bir yakınlaşma meydana geldi ve bundan sonra da bu devam edecek.